Öyle daha ben bazen diyorum babamın iti olsa gönderirim onu.
Yok koymam. Bak şunu gerçekten şu iti çok seviyorum.
<laughs>
Yani benim gözümde yani bir farklı. Bak bunun teki de var. Bak, bak.
Ben kasap oluyorum, Hüsnü abi aşçı oluyor.
Her aşçı da yemek işlemiyor ama.
Değil mi lan?
Arkadaşlar şu eti atsam şuraya var ya, Ümidi bir dakikalık eder. <laughs>
At, at. Ya at.
Yo bence hiçbir şey yapmaz Ümit abi.
Yok. Ne diyorsun?
Ümidi var ya Barış. Şimdi bak oynar. Ümidi aşağı çeşmenin oraya gitsin. Ben de bunu buradan koyayım. O zaman Ümidi oraya getirecektim bakalım.
Tamam. G koymaz o zaman.
O
Koymaz ya.
Koymaz değil mi?
zaman abi yuttu.
E koyun varken de çöküyor bana bu it.
Şimdi
Ya bu olay korumak şerhinden oluyor abi.
şimdi bu ne yapıyor biliyor musun Barış?
Abi koyun varken daha da çöküyor bana şimdi.
Şu anda ne biliyor musun bunun derdi?
Yalan mı söylüyorum?
Bu şimdi bu beni bıraksın diye ona böyle yani bu yağcılıklar o
Yağcılık ediyor.
Yalakalık yapıyor.
beni bıraksın. Eğer şimdi bunu bıraksın zaten gider davarı bulur. Öbür, orada da öbür teki de var.
Bunlar dost değil düşman da. Biz de videonun başında ne dedik? Ortası neye geldi anasını? Hep düşman. Değil mi kardeş? Sen de benim aramı bozmaya çalışıyorlar da nah bozarsınız de şunu.
Bak atarım eti. Bak.
Sen, sen şimdi benden bir zopa yiyeceğin hiç haberin yok.
<laughs>
E sen çık da bir hayvana bir et verek dur.
Öbür bunun kardeşi var işte Garo, o da davar da şimdi tek gidiyor.
Ha, ha o davara gidiyor değil mi?
Bak şimdi geçen bir muhabbet oldu.
Karı davar da var.
Yok yok. Şu an koyunda sürüde kaç köpek var abi?
Bir.
Bir tane.
Kaç koyun var?
beş yüz.
Beş.
Var mı beş yüz?
Kuzuyla beraber mi ayrı mı kuzu?
Yok kuzu yok canım sadece davar.
Ha kuzu ayrı. beş yüz koyunda şu an bir köpek.
Ama Keno sekiz yüz e, kuzularla birlikteydi Keno'nunki.
Yani o kuzular satılmadan önce
Aynen.
Ya o zaman davar kalabalık, erkek kuzu vardı, dişi kuzu vardı, hepsi içindeydi.
sekiz yüz koyuna tek.
Ama bir dişi baktı. O kadar ite. E, o kadar kuzuya.
Hüsnü abi biraz önce yemek yerken bir şey söyledi.
Çiftçi kuyruğu baksana bacaklarının arasına hemen.
Dedi ki e, bir sene kış koyunu yayıyordum dedi.
Kuyruk gitti.
Gel kızım.
Abi onu bir anlatabilir misin sana zahmet?
Şey, güz de var, bir yuva köyünde bir arkadaş var.
Senden korkuyorum ama.
Hı hı.
Onun onun davarı kattık işte, bizim de var, onun da var, tam dokuz yüz de vardı. İki tane de itimiz vardı. Yani itler de benim de bir erkek bir kancık.
Ümit. Atayım mı?
Kancığın ayağının altı bir tavşan çevirirken kesmiş.
Niye lan? Gel.
O da iyi olmadı, onu da eve saldık.
Bu tarafa gel.
dokuz yüz koyunudu vallahi bak, şahatlı ispatlı.
Psikopatlaşıyor mu? Tamam.
Bir tane erkeği etinden tam altmış gün yaydık. Ne bir gün kurt gördük, ne davarımıza kurt geldi. Tek bir tane erkeği eti. Onu ona yaydık yani. Ya it iyi olacak. İt iyi oldu mu zaten kurt yanına yaklaşmaz. İleriden izliyor.
Öbür dişiydi herhalde.
Hüsnü abi bir şey de takdir ediyorum. Bu için gerçekten içinden geldiği için öyle herkesin dediği yiğite yiğit demiyor.
Ha. Yok.
Çünkü biliyor aslında onun dağda ne, ne yaptığını.
Şimdi ben Barış iti davara götürüp davarda benim
Millet boş boşuna itin, itinizi dağıtmayın.
İşte ben o yüzden diyorum ya, Hüsnü abinin burada
Aynen.
<laughs>
biz emeğini inkar edemeyiz. Şimdi bu köpeklerin çoğalmasında, korunmasında onun da çok emeği var.
şu itin var ya en iyiyken içtiği sütü şerefim oğlakları acından geberttim, bunlara sütünü içirdim bir.
E şimdi bunu yapmasa bu it böyle olur mu abi?
Arkadaşlar bak.
Hem kardeş?
Talat işte bunu. Yıldız var.
Hem kardeş? Gel kardeş, gel bakayım, gel, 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 gel. Bak görüyor musun?
Ya.
Beni görünce nasıl seviniyor, özlemiş kendine.
Özlemişim.
İşte atsam mı şunu? Atsam mı şunu?
Hı?
Atsam mı şunu?
Şimdi bunun enekleri yetişiyor.
Ne olacak?
Sırada onlar var.
Arkadaşlar hep internette
He?
O var onun.
anlatıyorduk bazen canlı yayınlarda falan duman duman diye.
Ciddi misin?
Duman bu köpek oluyor.
Var.
Atsam bu var mı?
Istırırladı onu. Onu bir tek bir o eti oradan ben alırım. Bir Allah'ın kulu alamaz onu etinden.
At diyor.
Nasıl Barış? Bahremen'in dediği gibi var değil mi?
Abi senin köpeğin tabii sen alacaksın.
Abi bu köpek zaten güzel. Hani her yerde de söylüyor. Güzele güzel.
Ya şimdi mesele benim veya onun bunun olması değil. Mesele bu memlekette bu köpeklerin olması.
Talaza vereyim mi?
Bir şey değil mi? Bu adamı gördüm mü pusuyor ya.
Yoksa Ahmet'in kapısında olmuş, Mehmet'in kapısında olmuş.
Bu adamı gördüm mü gösteriş yapmaz.
Mesela şu
Gösterişte
Isırmasına ısırır.
köpekten örnek vereyim.
değilim ki.
Hı?
Bu köpeğe çoğaltabiliyorsan hizmet
Gösterişte değilim ki.
Yok çok simsar duruyor bu köpek.
etmiş oluyorsun. Ama bu köpeğe kıskanıp
Değil
Çok
Daha da bakalım.
mi?
kimseye vermiyorsan
tehlikeli.
Ne yapacağı belli değil.
Tabii.
hainlik etmiş oluyorsun.
Senin
Hiç belli değil.
Çok tehlikeli.
hizmetin gibi. Bu arada şunun tüylerini çekeyim arkadaşlar.
Bir de dayak yemiş ya, içinde bir insanlara karşı bir şey var.
Ümit az dur hele. Ahan abi hep bahsettiğim şey var ya.
Kin, nefret. Kin var evet.
Yandan baktığın
Duman gel oğlum.
Her an o
zaman tüyleri
Duman.
kini
darak gibi. Şimdi
Duman
kusabilir yani.
Abi karakterli bir
gel oğlum.
kırçıl olduğu için
köpek.
Gel.
daha net belli baba.
Ne?
O kini, o kini tutuyorsa
Dili bak dili
Gelmez sana
Şu
karakterli bir köpek.
ben.
diliye bak.
Gel lan gel buraya gel.
dediğimiz büyüğüm var ya.
Ya abi aynen öyle.
Benim yanımda işi bitti bak. Şu dişi çok güzel bir dişi. Daha önce bir e, davara girdi. Ya hayvanı dövmüşler. Ha on numara bir dişi. Bunu ancak onu ben anlarım. Ya hayvan onun davarının yanına varmış, zopa yemiş. Oraya varmış, zopa yemiş. Bir de it alışmamış. Hani biz dedik ya it hayı bilecek. Yani hayladığın zaman it hayı bilecek. Şu it nasıl davara gitmiş biliyor musun? Yani davarından gitmiş, davarından gelmiş. Ya bu ite bir eğitim vereyim veyahut bir ürküntüye alıştırayım veyahut da bir haya alıştırayım. Öyle bir şey yok. Karadüz'den gitmiş gelmiş. Ben davara koyayım, davar taşı tarlada orada ürksün. Keleğinin sesini duman duysun. Şerefsizim iki dakika oraya biter. Benimle yazın bir yaz davar yaydım diyor ya. Bu da işte aynı öyle.
Evet. Ve yiğit gezer değil mi abi?
Ya diyorum ya şunu davarın yanında vallahi yirmi dört saatte gelir davarın yanına bir bakan gelmiş davarın altında ya.
Arazide kurt koyun kovmuş bırakmış biliyor musun?
Yani
Üstündeki boya yok mu? <coughs> Orayı boyayı tıraş, bıçakla tıraşlamış ki. Sahip çıkmayayım diye, itlere laf gelmesin diye.
Ya öyle çok ben görüyorum ha, gülüyorum ama ne diyeceksin, yapacak bir şey. He diyorsun ki geçiyor abi, he doğrudur kardeş.
ya bir de ara, bu bizim arazi çok dar olduğu için Barış mesela şu it bir mesela senin orada büyüseydi, böyle bir çiftlik ortamında büyüseydi belki daha farklı olurdu. Ama şu it dokuz aylığıydı, davara gitmeye başladı arkadaş hatallah.
Çok ezildi onlar çok.
Davarda yani ben bunu bağlayıp bağlamıyorum. Bugün de siz işte gelecektiniz.
Abi zaten şimdi bir de şöyle bir şey var. Mesela <clears throat> biliyorsunuz e, internette hep her gün bir koca karı yalanı var, her gün bir dedikodu var ya.
Sürekli davada bu. Oo.
<laughs> Şimdi internette hep şey vardır.
Yeah.
Mezgirt aşağı, Mezgirt yukarı.
Hah, hah.
Şöyle oldu, böyle oldu. O kaçtı, bu tuttu.
Mezgit bak hele mezgiti bo bozlara şimdi buralarda bir bozit gördüler mi tamam bu mezgitli. Diyelim ki esasında kökenine bakarsan mezgitli bu it diyelim kimse ne bu olmaz mezgitli bu it ne kırçılımış.
Niye babası babası koca itin öpüz torunu.
E yoksa şimdi <laughs>
Abi bak şimdi sana şöyle söyleyeyim. Ee, O köpeklerin sahibiyle ben çok samimiyim. Yani o eski Mezgirtlilerin sahibiyle.
Tabii canım biz ne tanırız?
Giderim otururuz falan. Adamın kendi de gülüyor. Diyor ki la it benim babamın iti, herkes sahip çıkıyor diyor.
Şu an Barış Türkiye'de en net bilinen Mezgirt'te yaşayan hani net bilinen bir Kuşkayası'ndaki kancık bir de Hektor var, doğru mu?
<laughs> He.
E biz biz sahip Hektor'un diyor.
İşte bu da Hektor'un dölü işte.
Biz sahip Hektor da bizim elimizde. Biz sahip çıkmıyor Mezgirt'te o kadar.
Bak abi şimdi bunu,
Evet.
Abi köpek Mezgirt'te değil nereli olursa olsun ya iyidir ya kötüdür.
bu köpeğin babası bak bunun babası e, sana şöyle söyleyeyim. Babasının annesi Mezgirtli koca itin kızı.
Evet.
Ben aldım onu da.
Evet.
Aynen.
Getirdim bizim itten eşleşti. Ondan Hektor.
Hayır. Usta etmiyor.
Kapı açık açık olur.
Gel bakayım oğlum. Hektor.
Aynen.
Yani öz direkt torunu oluyor.
Hektor da babası öyle mi?
Tamam mı?
Aynen.
Öz direkt torunu.
Ne sorun abi?
Ya bak Hektor'a bu dedi ki getir.
E daha nasıl yakın oluyor abi?
Şimdi Barış.
Bir de bak şimdi şöyle bir şey de var.
Evet.
Hmm. Hani demin bir şey dedin ya abi, babamın iti de olsa kötüyse kötü, iyiyse iyi.
Ya kötüyse kötüdür ya.
Yani bu köpek hani şöyle demeyek, yanlış o anlaşılmasın. Yani bu köpek Mezgirtli olmayla iyi olma diye bir kaide yok.
Yok canım yok.
Şimdi mesela bak Barış. Hektor hani
Bir yerden